Ya hani akşam akşam bir CS girelim dedik ama hani MG'sin, hani Nova'ları falan çağırıyorum diyorsun. Hani bence hiç gerek yok böyle götümüzün sikilmesine. Sen Silver çağır buraya.
Sonra orada
Arkadaşım yok abi ondan.
amına koydum. O arkadaş ekli olanlar değil işte. Sağ taraftakine tıklıyorsun, orada çıkıyor adamlar.
Ha, sinyal var. Nasıl davet ediyoruz?
Yanındaki şeye basıyorsun, davet ediyorsun. Ya senin amına koyayım.
Oyna. Aa, aa!
Ha, ben başlıyorum abi.
Abi acemiyim falan da hani Silver Elo'da bir 30 kill falan alıyorum.
Tamam.
Hani elim kolum da yerinde hani Silver'a göre.
1
Ama 30 kill'i Silver Elo'da.
2
Yani siktir git, banlayın şunu.
Lobiden at. Banladık abi.
Yeni açmış hesabı.
CS kaç GB'tı lan?
Hiçbir fikrim yok.
CS 20 GB amına koyayım.
Ama
Hayır oğlum, indirmesine kadar amına kodu.
<laughs> Abi 20 GB işte.
Siktir git, 20 GB indirmiyorsun.
Lan nasıl 20 GB indirmiyor? Ben 20 GB
Kanka kesin girecek ya.
Bildiğin. Ben 20 indirmedim.
Ben 20 beni mi siktiler yani?
Kaybolursa.
Seni sikmişler.
Anladım abi. O zaman sen şimdi
Şu anda bana. Ne yapıyorsun lan?
Aşkım yavrum CS indir.
Aa.
Niye bağırıyorsun ya?
Allah Allah.
Benim CS oynadığımı gördünüz mü abi?
CS abi. Oğlum Efe. Bakayım seçkin gümüş attı, oradan indin aşağı.
<laughs> Yok yok bir
Abi ya.
Anlamadım şu an.
abi Silver 2 bak
İyi mi kötü mü?
Kötü oğlum, kötü.
dur ben özetliyorum.
Amına koyayım, Silver 1 oluyorsun zaten kanka.
Efe'nin anlayacağı şekilde özetliyorum. Dikkatli dinle.
En kötü rank.
Efe'cim Silver 2 var ya. Rainbow'da Couple 4.
Hı hı.
Silver 1 ilk rank kanka.
<laughs> Evet.
Onu nasıl be
Silver 1'den aşağısı yok.
Hani
Onu nasıl bir becerdin yani?
Peki Barış ben neyim kanka?
Vallahi bir şey diyeyim mi? Sude bir 10 maç girseydi rahat bir Nova 2 Nova 3 olurdu bu arada. Çünkü biz de ben şey aldım. Tekrar level atlıyorum.
Başlıyorum.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Başla başla.
Aa, ayıp.
Size iyi oyunlar.
Ayıp.
De git.
Goodbye.
Duymayayım bunu. Ayıp böyle kelimeler falan.
Ayıp gerçekten. Ya dur dur gitme gitme, ben şey soracağım size.
Söylesin ya.
Senin kafanı sikeyim ya.
Instagram'da şimdi birinin herkes açık hesapta birinin yeni postları görmesini engelleme var mı?
Herkes açıkta yok kanka.
Hı.
Maalesef yani. Henüz gelmedi, keşke gelse. Evet maalesef.
Gelse ne olacak?
Evet evet.
Gelse ne olacak?
Babama gizleyeceğim.
Hı?
<laughs> Allah'tan kimse izlememiş amına koyayım.
Size son insanlar.
Abi merhaba.
Ha, o zaman onu şey yapmaya gerek yok. Onu şey yapmaya gerek yok öyle.
Aa hile, orospu çocuğu kesin hile.
Olmaz yani. Yok yok. Hayır be değil.
<chuckles> Yok yok diyor bir de.
O televizyonda bir gösterdi. Görmedin mi yani? Gördüm.
Bu ne ya? Kawasaki Kawasaki koskoca eleman 3-3-2
Tehlikesi
Açılmak yok amına koyduğum.
yendi.
Siktir git yerinde bekle. Bir de İbni ortaya geçiyor ya.
Geçmeyelim mi birader?
Ege. Kim kal tık.
Efendim. Biraz sesi birazcık fazla bastırıyor. Senin sesi birazcık açalım.
Tık.
Hadi ya. 38 vurmuş adam.
Kardeşim tabanca alırsın tık.
Dur lan ben de deneyeyim.
Ege. Tamam hadi hadi kardeşim. One tap.
Burayı yanlış yapıyorum ya.
Ege. One tap.
He, ben de HS attım. Hani nerede? Bozuk oyun amına koyayım.
Ulan 76 vurdum ben ona.
Bak bu boklar yok oynamıyor.
Ne oluyor? Oha. Avrupa şampiyonu Leicester olmuş. Aa.
Lan bana niye vuruyorsun, orada kenarda adam var.
Ayıp ne Leicester'a? Tek mi oynuyor
Ha.
herkes?
Abi bir de o mu iki kişi
Hayır.
Ben tek oynuyorum oğlum onları.
olacaktı? Orospu çocuğuna bak.
Ha.
Lan be.
Geçti.
Ne Barış?
Tunç mesela olduğu yerde eyvallah bekliyor çocuk ama bu amına kodumu ne geziyor? Açılıyor. Tek tek pikliyorum yemek ya.
Tabii abi.
Ege'nin şeyi açılmadan duramıyor kardeşim. Rahat açılmadan.
Bak soldan
9 can.
amına kodumu. Vurmaya başladım.
Ya kolay kolay.
O Toni Kroos'a 105.
Ananı sikeyim.
Aa sinirlendi, çok pis sinirlendi. <laughs>
Kim var lan şöyle sağlam bir orta saha 90'lık falan böyle
Yok abi öyle bir şey.
De Bruyne.
91'lik. De Bruyne var. Var var De Bruyne var. Abi Toni Kroos'u istedi Real
Ya Barış abi senin cross'u nasıl kopyalıyorum ben?
Liverpool 198 milyon euro vermişler.
Nişangahı kopyala. Nişan değiştirirsin. Evet tamam. Var sanki ha.
Gerizekalı.
Oo tek. Ben Barış'ın Crosshair'a bir bakayım ya.
Ha bu daha ısınma mıydı abi?
Ben tamam hayır sen.
Ha.
O
Evet.
Tüh.
ısınmaydı.
Okay guys, thank you.
O siktir. Hasar verebilir mi bari?
Real Madrid.
Yok.
Ne?
Abi demin iyiydi ya sanki böyle oluyordu filan.
Amına koyayım.
<laughs> Değil mi? Abi doğmuyoruz biz yalnız.
Amcık. Siz müebbet yediniz ya.
Ben abi o.
Hangisi bu salak HS'ydi? Bu kim?
Ben o ben.
Ben değil.
Abi <laughs> ayıp oluyor.
<laughs>
He. Değil mi değil mi?
Efe abiyi görüyorsunuz. Efe abi oynuyor.
Abi biz